tvbolu.com.
Estağfurullah. Başkanım müsaade ederseniz.
Estağfurullah, buyurun başkanım.
Tabii meclis biraz hareketli geçiyor. Kendisinin icraattan ziyade polemiklerle gündeme gelmeyi sevdiği için 2 yılı doldurduk. Ne var diyoruz. Sayın Başkanım da söyledi. Gerçekten elimizde hiçbir şey yok. Mevcut düzenlerin, halihazırdaki işlerin bozulması var. Su saatleri olsun, diğer işler olsun. En son maalesef tünelin hala DSİ'ye verilmediğini öğrendik. Gerçekten çok büyük bir üzüntü duyduk. Normalde toplantılarda belediye tarafından geçen sene Haziran ayında biteceği söylenmişti en başta. Ocak ayında hep beraber topyekün açılışına gittik. Ben burayı bitirdim dedi. Fakat dün mecliste ben kendisine özellikle sordum. Ya burayı DSİ'ye devrettiniz mi dedim. DSİ'ye devrinin yapılmadığını öğrendik. Gerçekten üzüldük. Kendisinin de haberi yok DSİ'ye devredilip devredilmediğinden. Bu kadar uzak bir yönetim anlayışı var. Yönetim katında çok büyük problemler var. Onların hepsini biliyoruz, farkındayız. Bize de geliyor. Bu noktada dün Zeki Bey'in sorduğu kaşar sorusu vardı. Maalesef meclisin seviyesi gerçekten son 2 yılda istediğimiz seviyede değil. Mümkün olduğu kadar seviyeyi yüksek tutmaya çalışıyoruz. Ben aynı sözü kendisine iade ettim. Ben dedim değilim, ben size bunu iade ediyorum dediğim zaman evet ben kabul ettim dedi. Çift kaşar oldu. Yani ben zaten kaşarım dedi. Bana verdiğini ben de sana iade ediyorum dedim. Tamam kabul ettim dedi. Bundan sonrası şey, öbür soru neydi Mert Bey?
Size dün dündür, bugün bugündür diyerek.
Ya yok değil. Şimdi geçmişte alınan meclis kararlarıyla ilgili söylüyor kendisi. Geçen mecliste alınan kararlarda ben sadece tek meclis üyesi ben değil. Çünkü orada Asuman Hanım da var, Sayın Mustafa Güldal da var, Sayın Hüseyin Selin de var. Bunlar hep beraber ortak aldığımız kararlar. Bazılarının katıldığı olmuştur, katılmadığı olmuştur. Bir de çok fazla yanlış bilgilendirme var. Her yanlış bilgilendirmeye de cevap veremiyorsunuz mecliste. Çünkü mikrofon ve üstünlüğü onda doğal olarak ve en son konuşmayı da o yapıyor. Aldığımız kararlarda hukuksuzluk varsa gidersiniz mahkemeye. Biz onu ta en başında söyledik. 2 senedir mahkemeye verdiğiniz bir durum var mı? Yok. 2 senedir yok kapak dediniz, yok kanalizasyon kapağı dediniz, o dediniz, bu dediniz, 3 maaş, 5 maaş dediniz. Hiçbirinden bir tane bile hukuka giden bir konu olmadı. O gün öyle, bugün öyleyi de ona iade ettim. Ben başkan adayı olmayıp deyip de aday olan bir adam değilim. Bunu ya kendisi yapmıştır. Binlerce, milyonlarca videosu da izlenmiştir. Ben başkan olmayacağım dedikten sonra 2 ay sonra başkan olan adamla ben bu konuda dün dündür, bugün bugündürü dedim, siz bu konuda ehilsiniz, beni yanınıza çekmeye çalışıyorsunuz ama ben bunda yokum dedim. Ben geçmiş dönemde de grup kararlarına uydum, bu dönemde de grup kararlarına uyuyorum diye.
tvbolu.com.